Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle iğrenç. <laughs> Ay arkadaşlar unuttum.
İğrenç kelimeler part 1.
İğrenç.
İğrenç espriler.
Evet, iğrenç süre part 1. Evet
Espri.
Motor geldi.
arkadaşlar. Şimdi ben Mehmet'e bir espri söyleyeceğim.
Yarışmacılarımız.
Gülerse bana puan geliyor. Şimdi başlıyoruz. Taş kağıt makas.
Git sen git sen git.
Taş kağıt makas.
Daş.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Şimdi Mehmet yerine ben başlıyorum.
Niye ben kazanıyorum ama ne alaka?
Öyle. Baykuşlar vedalaşınca ne der?
Neden?
Bay baykuş.
Bye bye kuş kuş kuş.
Yani neresi komik?
Tamam, sıra sende.
Gülerseniz 300 bin like isterim ha. 300 bin izlenme.
Hadi.
Bebeğin birine tır çarpmış ama ölmemiş. Neden?
Neden? Ben de bilmiyorum.
Çünkü bize
Çünkü bebeğin bezi bariyerliymiş. Çok saçma.
Hiç komik.
Evet arkadaşlar.
Sıra bende. Yeni yapılmış resme ne denir?
Neden?
Nevresim.
Bunu ben duymuştum.
Bir şey olmaz.
Bir sürü.
Nevresim. Sıra sende.
Tamam. Gökdelenlerin üzerindeki kırmızı ışık niye yanıp söner?
Niye?
Şarj bitiyormuş da ondan.
Hiç komik değil arkadaşlar.
Bence komik. Küçük su birikintisine ne denir?
Neden?
Sucuk.
Sucuk. Hadi sen söyleme. Sucuk. Sucuk. Hadi sıra sende.
Sucuk. Sucuk çık çık çık.
Ben hangisindeydim? Dur sıralamayı unuttum.
4. 3 3 3.
3.
Tamam söylüyorum. Suya rakı katarsan ne olur?
Ne atarsa?
Rakı.
Ne?
Ne olur? Su sarhoş olur.
Hiç komik değil arkadaşlar.
Bence değil komik.
Şimdi rüzgar antik kentinde nasıl eser?
Ne? Nasıl eser?
Rüzgar antik kentinde nasıl eser?
Nasıl eser?
Tarihi eser.
Ne alakaydı? Vallahi ne alakaydı?
Tarihi eser.
Ya bence komik ya.
Diyor ki nasıl eser? Tarihi eser.
Ha.
Güldü, güldü, güldü.
Güldü, güldü.
Böyle
<laughs>
Ha.
arkadaşlar <laughs> böyle yaptı.
Ha dedim.
Ya bana ne? Bir puan benim.
Yok ya değil mi?
Evet.
Serkan 1 puan.
Sıra sende. 4. Arkadaşlar bir tane tek kaldı bende. Onda iki tane kaldı.
Bende de bir tane kaldı.
5 tane az mı oldu?
5 tane yazdım.
Bak 4, 3, dörtüncüsü ne?
Mehmet bir daha güldü.
Dörtü. Dörtü söyleyeceksin.
Nerede az önce?
Can benden çıkmayınca ne olur?
He?
Can benden çıkmayınca ne olur?
Ne olur?
Ölürsün.
Diğer derslerden geri kalır. Gülüyor. Gülüyor abi, gülüyor.
Ağzı
Gülüyor.
Sırıtıyor.
aç.
Gülüyor. Gülüyor.
Sırıtıyor. Sırıtıyor.
Böyle yapıyor. Bak güldü, bak güldü, güldü, güldü abi güldü.
Ya sırıtıyor, sırıtıyor.
Güldü böyle yaptı.
Yok, güldü güldü güldü.
Tamam güldü. Hadi son. Herkes son kaldı.
Ben
Saç olmayan ile ne denir? İla, il. Yani şehir.
biliyorum biliyorum ne Ne denir?
Saç olmayan ile ne denir? İlkel. İlkeldir. İlkel. İlkel. Ya bak ilimiz kafası yok. Kopmuş. Gitmiş. Resmen gidiyor galiba.
Hadi girme. Sıra sende.
<laughs>
Benim video. Benim şeyim bitti, sorularım. Hepsini.
Yeter.
Evet, bitti berabere. Ay siktir onu.
Terbiyesiz. Terbiyesiz Ali.
Hadi sen de son şeyini söyle.
Abi önceki videoda kolum kalktı ama.
Hadi.
Söyledim.
Arkadaşlar TikTok hesabım da var, Memo Kubat.
Memnun.
Turuncu bir araba çıkacak, ona basın.
Arkadaşlar berabere kaldık. Diğer ikincisinde kim kazanacak yorumlara yazmayı unutmayın sizce.
Ve ben Ramallah Okan. Evet
Geri
Bay bay.
arkadaşlar.
zekalı. Geri git.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Sen daha sen biliyorsun. Sen nerede?